Merhaba dostlarım, bir ayet bir yorum videolarımın bir yenisiyle karşınızdayım. Bu videomda sizlere Hicr suresi 9. ayeti okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç şüphe yok ki Kur'an'ı biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız. Şimdi birçok insan, birçok alim, birçok hoca bunu anlatır. Kur'an'ın Allah tarafından korunacağına dair sözler söyler. Bu kesinlikle doğrudur tabii ki. Ama burada Allah'ın bizlere anlatmak istediği, verdiği mesaj Kur'an'ı yani kitabı koruyacağından bahseder. İleride Müslümanları sapmaktan, sapıtmaktan koruyacağız demiyor Allah burada. Yani insan aynı insan, Müslüman insanlar da aynıdır, Hristiyanlar da sonuçta insanın yapısı aynıdır. Yani insanların sapıtmasına müsaade etmeyeceğiz demiyor Allah. Kur'an-ı Kerim'i yani bu kitabı koruyacağız. Bu kitabın bir kelimesinin, bir harfinin değişmeyeceğinden bahsediyor. Ama insanların sapıtamayacağından bahsetmiyor. Maalesef bugün İslam dünyasının hali de ortada. Allah'ın kitabını okuyorsun, bambaşka müminden, bambaşka bir Müslümandan bahsediyor. Biz İslam alemine baktığın zaman o kitabın Müslümanlarına pek de benzemediğimizi görüyorsunuz. Tabii ki kitabı okuduğunuz zaman. Tabii bu benim yorumum, katılıp katılmamak sizin elinizdedir. Başka bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın dostlarım.